Kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Ben işledim hadsiz günah aman Allah. Ben işledim hadsiz günah aman Allah. Cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Cürmüm ile Mevlam geldim sana. İsyan ile Mevlam geldim sana. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiye, aklım yitirmiş divanemiye. Ömrüm bitirmiş viranemiye, aklım yitirmiş divanemiye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiye. Aşkı can feda olsa ne fayda, aşk oku yayda kemanemiye. Allahu Allah, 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 Allah.
Evet efendim, Atıf Şahinbaş hocamıza ve kıymetli ekibine çok teşekkür ediyoruz bu güzel musiki dinletisi için. Şöyle bir alkış alabilir miyiz kendileri için?
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam, ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, Sayın Müftüm, Sayın Federasyon Başkanım, Sayın Dernek Başkanım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, çok kıymetli hemşehrilerimiz. Sincan Çorumlular Derneğimizin düzenlemiş olduğu geleneksel İskilip Dolması programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın Kaymakamım, kıymetli konuklarımız, programımıza kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tilaveti için on beş Temmuz Şehitleri Camii'mizden İbrahim Akçer hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. إن الله لا يهدي القوم الكافرين. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب. كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
İbrahim Akçer hocamıza bu güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti için teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamım, kıymetli konuklarımız, şimdi de programımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere Sincan Çorumlular Dernek Başkanımız Sayın Murat Kafkas'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın çok kıymetli kaymakamım, çok kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli federasyon başkanım, meclis üyelerim, dernek başkanlarım, Çorumlar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler Çorumlar olarak Sincan'da ikamet eden yüz binin üzerinde nüfusa sahip bir il derneğiyiz. Bizler Çorumlar olarak Sincan'ın ekonomisine, kültürüne, istihdamına, ticaretine katkı veren bir yapıya sahibiz. Bizler Çorumlar olarak her daim vatanını, milletinin bayrağını seven bir iliz. Sözlerimize son verirken böyle güzel bir programı sizlerle daha güzel olduğunu hatırlatıyor. Katılımlarınızdan dolayı hep birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler Çorumluyuz, Sincan'dan da sorumluyuz.
Sayın Başkanımıza hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere Federasyon Başkanımız Sayın Hayri Çağır'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli kaymakamım, Sincan'ımızın çok kıymetli belediye başkanı, çok kıymetli dernek başkanlarımız, çok kıymetli hazırım. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Bu güzel yemeğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Atalarımız demiş ya, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Sincan Çorumlular Derneğimiz bu güzel günde soframızı paylaşmaya, gönüllerimizi paylaşmaya, gönüllerimizi yan yana getirmeye, burada Sincan'da oluşan bir kardeşlik iklimini Ankara'mıza, Ankara'mızdan Çorum'umuza, Çorum'umuzdan da tüm Türkiye'ye yaymak için bizleri bir araya getirdi. Emeği geçen bütün kardeşlerime teşekkürlerimi, şükranlarımı yürekten sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu güzel yemeği, bu güzel yemekte tekrar bir araya bizleri getiren Yüce Rabbime hamd ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Rabbime emanet ediyorum.
Sayın Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli konuklar, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere Sincan Belediye Başkanımız Sayın Murat Ercan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurun Sayın Başkan.
Evet, değerli kaymakamım, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarım, e, federasyonumuzun değerli başkanı, ilçe emniyet müdürümüz, dernek başkanımız, yönetimleri, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, değerli Çorumlular, ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yani dağ taş Çorum olmuş. Her yer Çorumlu şu anda. Zaten Sincan Çorumlu'nun böyle yoğun yaşadığı bir yerde bugün gerçekten bu işe damga vurmuşsunuz. Bütün odalarda Çorumlu fışkırıyor. Alt kat, zemin kat, bahçe, her yer Çorumlu. Yani bize her yer Çorum diyorsunuz, öyle mi? Allah muhabbetinizi artırsın. Allah, Allah birlik, beraberlik, dayanışma, yardımlaşma ruhumuzu hep canlı tutsun inşallah. Sincan'ın bu güzel ruhunda, Sincan'ın bu güzel Anadolu havasında tabii Çorumluların yadsınamayacak büyük katkısı var. İyi ki varsınız. Ya ben de işte aslında biliyorsunuz ben de Çorumluyum. Osmancıklıyım ben de. <laughs> Dolayısıyla sizinle Sincan'da aynı havayı teneffüs etmek benim için de büyük bir mutluluk. Aynı zamanda biliyorsunuz kaymakamımız Çorumlu. Yani ve kaymakamımızın ifadesine göre neydi? En büyük en ilçe miydi? Sincan Çorum'un en büyük efendim? Çorum'un en büyük ilçesinin kaymakamıyım ben diyor. Evet. Yani bu güzel organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka federasyon başkanımız, Hayri Başkanımız. Burada kimler var? Ee, Murat kardeşim var. Evet. Salih, Salih abi var. Evet, onlar da buradalar, buradalar. Efendim? İsmail abimiz var. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sincan Belediye Başkanımız Sayın Murat Ercan Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sincan Kaymakamımız Sayın Levent Kılıç'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Evet, benim en mutlu günlerimden biri herhalde bugün. <laughs> Değerli belediye başkanı, federasyon başkanımız, siyasi partilerimizin değerli başkanları, yöneticileri, kurum amirlerimiz, mesai arkadaşlarım burada, emniyet müdürümüz, tüm Sosyal Yardımlaşma Vakfı müdürümüzü görmüştüm burada. Muhtarlarımız var, ee, hanımefendiler yukarıda, dışarıda da yer almadığı için hemşerilerimiz yine sığmamış, Çorum almamış. Almaması da normal aslında, daha da fazla kalabalık olabiliriz ama değerli hocalarımız var Çorumlu olup, iş adamlarımız var. Kendilerine Sincan'da hoş geldiniz diyor. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum. Sincan, önce hepimiz Sincanlıyız tabii ama seksen bir ilden Sincan'da vilayetlerimiz var, dernek başkanlarımız burada. Gerçekten güzel bir birlik ve beraberlik sergiliyorlar. İki gün öncesinde Sincan'da bir aile yürüyüşü yaptık. Aslında Sincan'ı bir aile gibi görüyoruz. Aile yürüyüşünde bütün e, illerin dernekleri e, levhalarını alıp gelmişlerdi. İşte her ilin temsilen. Gerçekten güzel bir birliktelik ve beraberlik var. Belediye başkanımız benim Çorumlu olduğumu söyledi. Aslında belediye başkanımızın daha çok Çorumlu olduğunu insanlar biliyor. Bir telefon görüşmesinde karşı tarafa dediler ki işte kaymakamımız Çorumlu, yok dedi, belediye başkanı Çorumlu orada dediler. Yani gerçekten <laughs> öyle bir Çorumlu algısı var. Ee, zaten her zaman da bir festival, bir etkinlik olduğu zaman Çorum'a benden önce gidiyor. Biz de iki yıldır buradayız. İnşallah Sincan güzel gelişiyor, güzel faaliyetler oluyor, güzel etkinlikler oluyor. Ee, Sincan'da bir ve beraberiz. O noktada bir sıkıntımız yok. Çorumlular olarak da bizler inşallah güzel işler burada oluyor. Ee, özellikle dernek başkanlarına haydi toplanıyoruz, hadi şunu yapıyoruz dediğimiz zaman inanıyorum ki biz Sincan'da e, sokakları dolduracağımızı düşünüyorum. Bütün memleket dernekleri için geçerli bu. Güzel projelerimiz de var aslında. Kırşehirlileri de burada öne çıkartmak istiyorum. Belediye başkanımız da Kırşehirli. Onlarla Ulus Kalkınma Ajansı, Ulusal Ajans'tan altmış bin euroluk Ahi Kadın Dernekleriyle beraber güzel projeler de yapıyoruz. Biz aslında Hani biriz beraberiz ama ortak da bir şeyler, bir hareket, bir faaliyet de yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani kadınlara yönelik olabilir, çocuklarımıza yönelik olabilir, gençlerimize yönelik olabilir. Çünkü artık yukarıda kadınlarımız var, çocuklarımız da var. Artık selamlaşma, komşuluk ilişkileri, birbirimizin farkında olmamız lazım arkadaşlar. Artık terörsüz bir Türkiye dönemine girdik. İnşallah Cumhurbaşkanımız bunu ilan etti. Artık belli bir gelişmeler sağlamaya başladı. Türkiye olarak zıplayabilmek için, yukarılara gidebilmek için bir ve beraber aynı hedefe yönlenmemiz gerekiyor. Türkiye bir cennet. Ee, onu da birlikte gerçekleştireceğiz. Yani bu basit toplantıları veya kendinizi ben ne yapabilirim gibi düşünmeyin. Hani birlikte güzel şeyler söylersek güzel şeyler olur, ol-, olacağını düşünüyorum. O yüzden birbirimizin farkına varalım, selamlaşalım, komşuluk ilişkilerimizi geliştirelim inşallah. Ee, bunlar birer vesile oluyor bu toplantılar. Ben hepinizi çok seviyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Önümüzde bir kurban bayramımız var. Kurban bayramımız da şimdiden mübarek olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Sincan Kaymakamımız Sayın Levent Kılıç Beyefendi'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamım, kıymetli konuklarımız, programımız musiki dinletisiyle ve yemekle devam edecek. Atıf Şahinbaş hocamızı ve kıymetli ekibini alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyorum.
Değil mi? Hani şey ee, ilahi başlayacak. Ee, şey bitti. Bitti. Konuştu.
Tamam, hadi bay bay.
Kıymetli misafirlerim, bir tane husustan size bahsetmek istiyorum. Şu anki ikram ettiğimiz İskilip dolması Çorum yöremize ait olan bir yemektir. Bu altı yüz yıl öncesine dayanan sarayda padişahlarımızın seferlere çıktığı zaman ikram edilen bir yemektir. Diğer bir hususta seferden geldikten sonra hep beraber yedikleri bir yemektir İskilip dolması. Diğer bir hususta şu, asla yalnız başına yenmeyen bir yemektir. Bu yemeğimizin özelliği hep beraber siyaset olarak, kaymakamımız olarak, vatandaşlarımız olarak hep beraber bir birlikte yediğimiz yemeğimizin ismidir İskilip dolması. Hepinize afiyet olsun diyorum, hayırlı günler diliyorum.